Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Star Park'ta devam ediyoruz. Ve de on abone için hepinize teşekkürler. Ama biraz daha olsanız daha iyi o şeyler var. Ama ben şunu istiyorum. Ben buradayım şu an. Diğerlerini yapamayacağım. Oh, hadi gidelim. Gidelim gidelim. Şey, bu kamera da yok olması için benim için kötü çünkü ben daha ha, hiçbirine bakamamış. Oo. Şuradaki yerine yapıp resmi beklesem daha iyiymiş. Şey, bu bir vuruyor ama e, güçlü de. Yani ben o yüzden aldım değil, bilmiyorum. Yanlışlıkla aldım. Test ettim ama e, bir hata çıktı. Unuttum. Öleceğiz gibi, öleceğiz gibi. Çünkü orada, o orada ya tüh ya, neyse altıda öldük. Bir dakika oldu ya. Ve ben e, ekran görüntüsü alamıyorum arkadaşlar. E, çünkü benim telefonda yok. Ya, sıfır. Ben biraz oynadım yani, sayılmıyor mu? Biraz ne oynayalım. Neyse biraz geldi zaten, biraz şey aldım. Şunun üstünde şey var. Böyle bir dakika. Yeni şey geldi. Bir gün on üç saat. Yani yarın yarın olacak o ödül avını yapalım. Gözüküyor. Şimdi biraz. Şimdi şu kutu ha, sürpriz kutuda yasaklanmış ve hiç bilmiyordum. Ama bence böyle biraz daha iyi gibi bana. O şu dedim ha, şu var ya. Şimdi gördüğünüz gibi orada bir tane var. Ben o şey o koyayım diyeyim. Ama başkası koymuş ve bir abone. Aa bu, aa bu biraz zordu. Ben bunu zor geçmiştim. Oo, çok vuruyorlar. Amacımız onları öldür. Spreyli çok güçlü. Ama spreyli ben miyim? Benim gibi o. Benim gibi. Öldür öl. Ya tüh, ben öldüm. Allah hazır. Oo, çok aldılar. Bizden bir tane alamadım. Ne oluyor? Ben vuramıyorum. Ben bu açmışım. Ya biz altı aldık sadece. on bir. on üç. Öldür şunu. Öl.
Adamlar on üç, biz de on üç ya. Ya bu niye hızlı geldi ya? Hızlı geldi demek ya. Onu bilmiyorum. O o maç bitti. Kim kazandı onlar. İki turda da kaybettik. Ben bir üzgün. Yıldız oyuncu olmak mı? Şuradaki yıldız oyuncu.